Evet, binlerce kişinin az önceki yayınımızda Kızılay'da toplandığını söylemiştik. Toplumsal olaylara müdahale araçları müdahale etti kitleye. Kalabalık şu anda Toma'ya karşı Kızılay Meydanı'nda. Kameraman arkadaşım Melih Baytürk gösteriyordur. Toma'ya müdahale ediyor. Evet. Evet, Toma araçları birbirleriyle çarpıştılar. Bu hengamede çok kalabalık. Kalabalığın sayısı gerçekten çok fazlaydı. Kızılay Meydanı tamamen dolmuştu. Şu anda Toma bir yandan tazikli suyla kalabalığı dağıtmaya çalışıyor. Bir yandan da e, iç içe geçtikleri için dört Toma aracı oradan ayrılmaya, oradan çıkmaya çalışıyorlar. Şu ana kadar polise yönelik herhangi bir taş atılmamıştı Tomaların hareketine kadar. Ancak kalabalık trafiği kapatınca polis anonsuna başladı. Az önceki yayınımızda aktardık. Evet, Kızılay şenlik gibi başlayan protestolar Kızılay'da yine yine tazikli suyla müdahaleye neden oldu. Çevik kuvvet polisi yaya olarak da yaya olarak da ilerliyor. Bazı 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 kişileri görüyoruz. Evet, Toma'nın önünde geçmesini engellemeye çalışan, Türk bayrağı tutan ve evet gazlı müdahale de başladı. Çevik kuvvet çevik kuvvet kalkanlarıyla, coplarıyla yürüyüşe geçti. Kasklarını takmış ve gaz bombaları atılmaya başladı. Kalabalığın büyük kısmı Ziya Gökalp Caddesi yönüne ilerliyor. <clears throat> Kameraman arkadaşım Melih Baytürk'ün gösterdiği istikamet Ziya Gökalp Caddesi istikameti. Kızılay Meydan'da dört adet Toma aracı, iki adet Shortland tipi Akrep adı verilen araç müdahaleye devam ediyor. Yukarı bölümde iki adet Toma aracı daha görüyoruz. Kalabalık. Evet, gazla da birleşen tazikli suyla buradaki kalabalık Ziya Gökalp Caddesi'nden ileri noktaya doğru ilerlemeye başladı. Çevik kuvvet Güven Park'ta bekledi günlerdir. Şimdi Güven Park'tan çıktı, kalkanları ve coplarıyla ara sokaklara dağılıyor. Bu görüntünün üzerine elbette çok fazla şey anlatmak gereksiz. Kuğulu Park'ta başlayan barışçıl gösteriler çok sayıda grubun katılmasıyla on bine yakın kişinin toplandığı bir protesto alanına dönüştü. Bugün Kuğulu Park ve Tunalı Hilmi Caddesi girişi. Yaklaşık bir saat önce oradan başlayan yürüyüş burada Kızılay Meydanı'nda sona erdi. Meydana gelen kalabalığın içinde çarşı taraftar grubu dikkat çekiyordu. Burada havai fişeklerle adeta bir kutlama gösterisi de yapmışlardı. Şu anda evet sizler de görüyorsunuz, ileri noktada Toma araçları Ziya Gökalp Caddesi'nden kolej istikametine doğru ilerliyor. Hemen arkasında da sayılarının yaklaşık üç yüz olduğunu tahmin edebildiğimiz Çevik Kuvvet ekibi yaya olarak ilerleyişini sürdürüyor.
Tunalı Hilmi Caddesi'nden başlayan yürüyüş kolu Atatürk Bulvarı'nın Çankaya istikametini tek taraflı olarak kapatmış. Çevik Kuvvet polisinin yanından sessizce geçmişti, sadece slogan atarak. Çevik Kuvvet de buna yönelik herhangi bir karşılıkta bulunmamış. TOMA araçlarının motorları dahi çalıştırılmamıştı. Ancak Kızılay Meydanı'nın tamamen dolması ve trafiğe kapanması üzerine polis uyarılarını yapmaya başladı ve ardından müdahalenin start verildi. Öyle tahmin ediyoruz ki daha önceki deneyimlerimizden şu sıralarda Kızılay'da ara sokaklarda, Sakarya Caddesi civarında yer yer polise taş şişe atıldığını biz de buradan diğer taraftan görebiliyoruz. Ara sokaklarda da devam ettiğini tahmin ediyoruz çatışmanın, ancak buraya gelen kalabalığın ezici bir çoğunluğu Tunalı Hilmi Caddesi'ndeki o barışçıl gösteriden geldiği için çok çabuk dağıldığını söylemek yanlış olmaz. Yüksel Caddesi istikametinde de iki adet TOMA aracı var. O noktada da protestonun devam ettiğini görüyoruz. Ankara'da gece müdahaleyle sona eriyor. Söz tekrar İstanbul'da.